bir sekiz altı efendim, pas geçiş sebebi nedir?
Efendim minimumlarda pist görüşü yok.
Anlaşıldı, teşekkür ederim. Anatolia yedi Romeo X-ray bilgi alındı mı?
Anatolia seven Romeo X-ray.
Anatolia seven Romeo X-ray, did you copy the other traffic uh, missed approach, make a missed approach due to low visibility for your information?
Copy, thanks, Anatolia seven Romeo X-ray, we copy.
Echo Kilo İstanbul.
Devam edin efendim.
Efendim, sizin niyetiniz nedir? Yaklaşmayı deneyecek misiniz?
Efendim deneyeceğiz yaklaşmaya dokuz Echo Kilo.
Anlaşıldı. beş bin fit alçalışa serbestsiniz. Obixi'ye devam edin.
O bir kişiye devam ediyoruz. beş bin altı serbest Anatolia nine Echo Kilo.
Altı. Efendim, bulunduğunuz pozisyondan Fox Juliet altı yüz otuz, altı yüz otuz altı noktasına gidin ve orada beklemeye gelin.
E, Fox Juliet altı yüz otuz altı direct e, hold over Fox Juliet altı yüz otuz altı Anatolia.
Thank you. bir sekiz altı İstanbul.
E, dinliyoruz efendim Anatolia bir sekiz altı.
Efendim, diğer trafik inmiş bilginize. Şu anda bir trafik indi.
Teşekkür ederiz. Bir tane daha trafik var galiba yaklaşmadı. Onunla inişini gözlemleyeceğiz. Daha sonra tekrar değerlendireceğiz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bekliyorum.